Sayın Başkanım, öncelikle Denizli'den saygı ve selamlarımızı iletiyorum. Denizli salonlarımıza sığmayan tüm sivil toplum kuruluşu, sendikalar, odalar ve hemşerilerimizle birlikteyiz. Öncelikle bugüne kadar şehit olan tüm civan yiğitlerimizi, kahraman cengaverlerimizi rahmet ve minnetle anıyoruz. Huzurlarında saygıyla eğiliyoruz. Yaralı askerlerimize acil şifalar diliyoruz. Acımız derin ancak biliyoruz ki şehitlerimizin kanı yerde kalmadı, kalmayacaktır. Şehit ailelerine Türk Silahlı Kuvvetlerimiz ile aziz milletimizin başsağlığı diliyoruz. İş dünyamız ve sosyal hayatımızı temsil eden oda, borsa, birlik, sendika ve dernekler olarak sayıları 100 bini bulan tüm üyelerimizle, Denizlili hemşerilerimizle, başta şehit aileleri olmak üzere Türk Silahlı Kuvvetlerimizin ve kahraman Mehmetçiğimizin yanındayız. Gönüllerimiz bir, duamız bir. Bizim için söz konusu vatansa gerisi teferruattır. Muzaffer ordumuzun zaferden zafere koşması için üzerimize ne düşerse yapmaya hazırız, emir biliriz. Şunu çok iyi biliyoruz ki şanlı, ay yıldızlı al bayrağımız varsa bağımsızlığımız var, biz varız. Dosta güven veren, düşmana korku salan güçlü bir ordumuz varsa bu topraklarda huzur içinde ve güvendeyiz. Her Türk vatanı ve bağımsızlığı için canı dahil neyi var neyi yoksa bir an bile gözünü kırpmadan verir. Türk'ün vatan sevgisi şüphe götürmez. Çünkü imandandır. Değerli başkanım, her Türk asker doğar. Unutmayalım ki devletimiz varsa biz varız, milletimiz varsa biz varız, bayrağımız varsa biz varız, vatanımız varsa biz varız. Denizli olarak devletimizin ve kahraman ordumuzun yanındayız. Alınacak her kararın, atılacak her adımın arkasındayız. Denizli'den selam ve saygılarımızla.